Duydunuz mu ayol, Ferit gelmiş, Ferit Mümtaz'ın yanındaymış!
Tamam. Geldi aldı paraları hınzır, aman kaçırmayalım, yürü!
Bu da bize babanın yadigarı olarak kaldı. Ne o? Anlıyor musun bizim işten?
Eh, biraz. Bir zamanlar çıraklık ettiydim bir resimcinin yanında.
Bak, amcaların geldi.
Merhaba.
Çık ulan paraları!
Ne parası?
Söyle nereye koydun?
Almadım, bilmiyorum.
Numara yapma.
Benim parayla pulla işim yok. Babam çağırtmıştı.
Madem almadın, öyleyse defol git buradan.
Gitmeyecek ulan! Kalacak işte! Parasını da arayacak. Bunun hakkı bu.
Sen karışma bu işe Mümtaz Efendi!
Karışıyorum be, karışıyorum! Ne olacak yani?
Sen o tarafa, sen de şu tarafa bak. Tarafa geç. Yok. Yok, yok. Nerede bu paralar? Nerede bu paralar?
Didar! Didar neredesin ya?
Buyur bey!
Gel bak misafirimiz var, tanrı misafiri. Gel.
Geliyorum bey, geliyorum!
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk.
Didar, Ferit bu Ferit.
Sakine'nin oğlu Ferit mi?
Elbette ya, Sakine'nin Ferit.
Amanın! Koca adam olmuş ayol! Gel öp bakayım elimi! Utanma, gel ben de seni öpeyim. Ben senin efendim oğlum, ben doğurttum seni!
Ferit burada kalacak Didar.
Yok, başka yerde kalacaktı, daha neler! Annen nasıl evladım?
O 2 yıl evvel sizlere ömür.
Hep o amcalarının yüzünden değil mi? Çiğneyecek diş bulamayasıca herifler! Yatağı uzun, yorganı kısa gelesiceler!
Hadi bakalım, sen Ferit'in odasını hazırla.
Olur.
Yok.
Bir şey çıkmadı.
Nerede bu paralar? Nerede bu paralar?
Merhaba.
Şu eskici Ruhi'ye bak, nasıl da keyifli.
Malı çok ucuza kapattı da ondan.
Yok canım. Üç beş tane hırdavat. Onu da biz benzettik.
Mutlaka bir yere gömdü parayı.
İnin bakalım aşağı. Dikkatli vurun kazmayı ha! Tane tane! Dikkatli!
Evi yıkacaksanız enkaza da ben talibim çocuklar. Unutmayın.
Olur olur.
Buradan bir adım bile ayrılmak yok ha, tamam mı?
Tamam. Gece gündüz buradayız, nöbetleşe.
Hadi kolay gelsin çocuklar. Eyvallah.
Sağ olasın Ruhi Efendi.
Hadi bismillah.